İslam tarihinin sayfaları çoğu zaman büyük isimlerle, güçlü iktidarlarla ve açık zaferlerle anlatılır. Oysa bu anlatının arka planında, adı anılmayan ya da bilerek geri plana itilen bazı zihinler vardır. Onlar ne tamamen susturulmuş ne de bütünüyle sahiplenilmiştir. Düşünceleri zamanının çok önünde olduğu için, çağını rahatsız etmiş, bu yüzden ya sessizliğe itilmiş ya da sadece tek bir yönüyle hatırlanmıştır. Bugün isimleri bilinse bile, asıl fikirleri konuşulmaz. Çünkü hala rahatsız edicidirler. Bu alimlerin ortak noktası, sorular sormalarıdır. Ama sıradan sorular değil, iktidarı, geleneği, alışkanlığı ve çoğunluğun rahatlığını sarsan sorular. Onlar için iman sadece tekrar edilen bir kabulleniş değil, akılla, vicdanla ve sorumlulukla taşınan bir yükümlülüktür. İşte bu yüzden bazı fikirleri, yaşadıkları çağda tehlikeli bulunmuştur. Mesela erken dönem İslam düşüncesinde aklı merkeze alan yaklaşımlar. Bugün, kelam, başlığı altında daha yumuşak anlatılan bu çabalar, bir dönem açıkça tepkiyle karşılanmıştır. Çünkü bu alimler şunu sormuştur, insan iradesi nerede başlar, kader nerede biter? Eğer her şey mutlak biçimde belirlenmişse, adalet nasıl anlam kazanır? Zulüm işleyen biri, kader, diyerek sorumluluktan kaçabilir mi? Bu sorular, sadece teolojik değil, siyasi sonuçlar da doğurur. Çünkü iktidarların en sevdiği şey, sorgulanmayan bir kader anlayışıdır. Bazı alimler tam da bu noktada rahatsız edici olmuştur. İnsanın iradesini, ahlaki sorumluluğunu ve adalet kavramını öne çıkarmışlardır. Allah adildir, demenin, zulme sessiz kalmakla bağdaşamayacağını savunmuşlardır. Bu fikirler, saray çevrelerinde sevilmez. Çünkü adalet vurgusu, gücü sınırlayan bir şeydir. Bu yüzden bu alimler ya, fazla akılcı olmakla suçlanmış ya da zamanla sadece akademik bir dipnota dönüştürülmüştür. Bir başka rahatsız edici damar, zahir ile batın arasındaki gerilimde ortaya çıkar. Bazı alimler, dinin sadece dış kurallardan ibaret olmadığını, asıl meselenin insanın iç dünyası olduğunu vurgulamıştır. İbadetin şekli kadar niyeti, söz kadar ahlakı, bilgi kadar hikmeti önemsemişlerdir. Bu yaklaşım, dindarlığı ölçülebilir kalıpların dışına taşır. Dolayısıyla kontrol edilemez hale getirir. Çünkü iç dünyayı denetlemek zordur. Bu yüzden bu düşünceler de zaman zaman, sapkınlık ithamına uğramış ya da yumuşatılarak anlatılmıştır. Bazı alimler vardır ki, hem iktidarı hem kalabalığı rahatsız etmiştir. Onlar için din, sadece bireysel kurtuluş meselesi değildir, toplumsal bir ahlak düzenidir. Fakirliğin, adaletsizliğin, israfın ve zulmün dinle bağdaşamayacağını açıkça söylemişlerdir. Servetin belirli ellerde toplanmasını eleştirmiş, gösterişli dindarlığın içi boş olduğunu ifade etmişlerdir.
Bu tür sözler her çağda tehlikelidir. Çünkü hem zenginleri hem de konforlu dindarlığı hedef alır. Bu yüzden bazı alimler, eserleriyle değil, başlarına gelenlerle hatırlanır. Sürgünle, yalnızlıkla, dışlanmayla. Oysa asıl mesele, ne yaşadıkları değil, ne söyledikleridir. Ve çoğu zaman, söyledikleri tam olarak aktarılmaz. Metinlerinden seçilmiş birkaç güvenli cümle bırakılır, geri kalanı sessizliğe gömülür. Çünkü o cümleler bugün bile insanı rahatsız eder. Çünkü hala geçerlidir. İlginç olan şudur, bu alimlerin fikirleri tamamen yok edilememiştir. Sadece ertelenmiştir. Zaman zaman başka isimler üzerinden, başka kelimelerle yeniden ortaya çıkar. Ama her seferinde aynı dirençle karşılaşır. Çünkü hakikatin rahatsız edici bir özelliği vardır, insanı konforundan çıkarır. Ve çoğu insan, hakikatten çok huzur ister. Bugün bu isimleri yeniden okumak, sadece tarihi bir merak değildir. Aynı zamanda bir aynaya bakmaktır. Çünkü onların sorduğu sorular hala ortadadır. Adalet, sorumluluk, samimiyet, iktidar ve din arasındaki ilişki hala çözümlenmiş değildir. Belki de bu yüzden bu alimler hala tam olarak anlatılamaz. Çünkü onları gerçekten anlamak, sadece geçmişi değil, bugünü de sorgulamayı gerektirir. Ve belki de asıl mesele şudur, bu alimler susturulmadı. Biz onları duymamayı seçtik. Çünkü söyledikleri şey, sadece tarihle ilgili değil, bizimle ilgilidir. Süfyan es-Sevri ile başlamak gerekir. Çünkü o, açık biçimde şunu söyleyenlerdendir. Alim, iktidarın kapısında beklememelidir. Süfyan es-Sevri, devletle mesafeyi ahlaki bir zorunluluk olarak görür. Ona göre ilim, güçle temas ettiğinde bozulur. Bu yüzden halifelerin davetlerini reddeder, saklanarak yaşar. Görüşü şudur: dini bilgi, yöneticiyi meşrulaştırmak için kullanıldığında artık hakikat üretmez. Bu düşünce, her çağda rahatsız edicidir. Çünkü iktidarlar, dini yanlarında görmek ister. Abdullah bin Mübarek, savaşçı, muhaddis ve zahid bir alimdir. Onu rahatsız edici yapan şey, zühd anlayışıdır. Zühdü dünyadan kaçmak olarak değil, dünya ile kurulan kirli ilişkiyi kesmek olarak tanımlar. Şunu söyler: helal kazanç olmadan ibadet eksiktir. Bu söz, ibadeti ekonomiden ayıran anlayışı bozar. Çünkü dindarlığı sadece namaz, oruç ve söylem üzerinden tanımlamayı reddeder. Kazancın, ticaretin, adaletin dinin merkezinde olduğunu söyler. Bu bakış, konforlu dindarlığı rahatsız eder. Fudeyl bin İyad, serttir. Ama sertliği sözünde değil, aynasında gizlidir. O şunu söyler: amel, insanların seni nasıl gördüğüyle değil, Allah'ın seni nasıl bildiğiyle ilgilidir.
Bu cümle, gösterişli dindarlığı paramparça eder. İbadeti bir vitrin haline getiren her yapıyı hedef alır. Bu yüzden Fudeyl bin İyad sıkça alıntılanır ama nadiren gerçekten anlaşılır. Çünkü onun sözleri, insanın niyetini didikler. Ve niyet, savunulması en zor alandır. İmam Şatıbi, çok kritik bir isimdir. Çünkü o, dinin maksadını merkeze alır. Şeriatı şekil değil, amaç üzerinden okur. Şunu savunur: hüküm, insanı korumuyorsa, adalet üretmiyorsa, hayatı kolaylaştırmıyorsa, o hüküm maksadından kopmuştur. Bu yaklaşım, literalizmi rahatsız eder. Metni bağlamından koparıp katılaştıran anlayışa karşıdır. Şatıbi'nin bu düşüncesi, bugün bile fazla esnek bulunur. Çünkü kontrolü zorlaştırır. İbni Hazm, Endülüs'te bu çizginin en sert temsilcilerindendir. Otorite tanımaz, delilsiz hiçbir geleneği kabul etmez. Şunu söyler: bir görüş yaygın diye doğru olmaz. Bu cümle, çoğunluğa dayalı din anlayışını yıkar. Mezhep taassubuna sert biçimde karşı çıkar. Bu yüzden yalnız kalır. Ama onun asıl rahatsız edici yönü şudur. İnancı, entelektüel dürüstlükle yaşamayı şart koşar. Çelişkiye tahammül etmez. Ebu Zer el-Gıfari, belki de en fazla yumuşatılarak anlatılan isimdir. Çünkü o doğrudan servet eleştirisi yapar. Şunu söyler: bir Müslüman açken, diğerinin servet biriktirmesi ahlaki değildir. Bu söz, sadece tarihsel bir eleştiri değildir. Her çağda geçerlidir. Bu yüzden Ebu Zer ya, aşırı zahid, diye anlatılır ya da siyasi yönü törpülenir. Oysa onun derdi siyaset değil, adalettir. İbn Kayyim el-Cevziye, hocası İbn Teymiye gibi, hukukun donmasını eleştirir. Şunu savunur: adaletin olmadığı yerde Allah'ın hükmü temsil edilemez. Şeriatı, adaletin hizmetkarı olarak görür, adaletin üstüne çıkmış bir yapı olarak değil. Bu yaklaşım, hukuku kutsallaştıran ama adaleti ihmal eden anlayışı rahatsız eder. Hasan el-Basri, erken dönem İslam dünyasında, hem zühdüyle hem de sözleriyle tanınır. Onu rahatsız edici yapan şey şudur. İktidara çok net bir mesafe koyar. Zulmü, kader ile açıklamayı reddeder. Allah adildir, kul zulmünden sorumludur, der. Bu söz, Emevi yönetimi için tehlikelidir. Çünkü Emeviler, yaptıkları zulmü, Allah böyle takdir etti, diyerek meşrulaştırma eğilimindedir. Hasan el-Basri bu anlayışı açıkça kırar. Kaderi inkar etmez ama kaderi, insanı sorumluluktan kurtaran bir kalkan haline getirmez. Bu yüzden sevilir ama aynı zamanda dikkatle izlenir. Bu çizgi Mutezile düşüncesiyle sistemli hale gelir. Mutezile alimleri, isimleri bugün genelde kötülenerek anılır, şu görüşleri savunur: Allah adildir, kul yaptığı fiilden sorumludur.
Akıl, vahyin düşmanı değil, onun anlaşılma aracıdır. Zulüm, kimden gelirse gelsin zulümdür, halife yaptı, diye meşrulaşmaz. Bu fikirler neden rahatsız edicidir? Çünkü iktidarın elinden, kutsallık zırhını alır. Halifeyi eleştirilebilir kılar. Bu yüzden Mutezile, bir dönem iktidara yakın olsa bile uzun vadede hem siyasi hem toplumsal olarak tasfiye edilir. Bugün hala, sapma etiketiyle anılmasının nedeni, fikirlerinin yanlışlığı değil, tehlikeli oluşudur. Bir başka önemli isim İmam Ebu Hanife'dir. Bugün genelde fıkıh imamı olarak anlatılır ama asıl rahatsız edici yönü pek konuşulmaz. Ebu Hanife, devletin verdiği kadılık görevlerini reddeder. Neden? Çünkü adaletin, iktidarın gölgesinde korunamayacağını düşünür. Devletle mesafeli durur. Bu yüzden hapsedilir, işkence görür. Ama bugün bu yönü genelde yumuşatılarak anlatılır. Oysa Ebu Hanife'nin duruşu şunu söyler. Dindarlık, devletle uyumlu olmak zorunda değildir. Sonra İmam Malik gelir. O da benzer şekilde, zorla biat almayı meşru görmez. Zorla alınan yemin geçersizdir, sözü, doğrudan siyasi bir cümledir. Bu yüzden kırbaçlanır. Ama bugün bu cümle, tarih kitaplarında sessizce geçilir. Bir başka damar İmam Gazali'dir. Gazali genelde, tasavvufçu kimliğiyle anlatılır ama asıl rahatsız edici tarafı şudur. Bilgiyi, ahlaktan koparan din anlayışını yerle bir eder. Çok bilen ama samimi olmayan, cahilden daha tehlikelidir, der. İbadetin, gösteriye dönüşmesini sert biçimde eleştirir. Bu sözler kimi rahatsız eder? Dini meslek haline getirenleri, dini güç aracı yapanları, bilgiyi kibir için kullananları. Bu yüzden Gazali'ye aşırı yüceltilir, ulaşılamaz hale getirilir ya da sadece zararsız cümleleri dolaşıma sokulur. Ve elbette İbn Teymiye gibi isimler vardır. Bugün çoğu zaman tek yönlü anlatılır. Oysa onun asıl rahatsız edici tarafı, yöneticilere açıkça, adaletsizsen meşru değilsin, diyebilmesidir. Hapishanede ölmesi tesadüf değildir. Ama bugün bu yönü yerine, daha keskin ve tartışmalı fikirleri öne çıkarılarak ana mesaj gölgelenir. Bu isimlerin hepsini bir araya getiren ortak çizgi şudur. Din, iktidarın dili olamaz. İbadet, ahlaktan koparılamaz. Çoğunluk, hakikatin garantisi değildir. Gelenek sorgulanabilir. Şekil, niyetin önüne geçemez. Kader, zulmün bahanesi olamaz. İşte bu yüzden bu âlimler ya parçalanarak anlatılır, ya zararsızlaştırılır, ya da sadece isim olarak dolaşıma sokulur. Çünkü onları bütün haliyle anlatmak, bugünün dindarlığını da masaya yatırmayı gerektirir.
Onları duymamayı seçmemizin bir nedeni daha vardır, bu alimler hazır cevaplar sunmaz. Net sloganlar üretmezler. Keskin kamplar oluşturmazlar. Aksine, insanı sorumluluk almaya zorlayan gri alanlar açarlar. Ve gri alanlar, çoğu zaman siyah ile beyaz kadar rahatlatıcı değildir. Çünkü insan orada saklanamaz. Ya düşünmek zorundadır ya da yüzleşmek. Bu yüzden bu isimler genellikle zor bulunur. Metinleri karmaşık denir, üslupları ağır sayılır, fikirleri fazla derin görülür. Oysa çoğu zaman mesele karmaşıklık değil, rahatsızlıktır. Çünkü bu alimler, dini bir kimlik kartı gibi taşımayı reddeder. Onlar için iman, insanın hayatıyla sınanan bir iddiadır. Ve bu iddia, sadece başkalarına karşı değil, insanın kendisine karşı da sorumluluk doğurur. Bazıları, din ile iktidar arasındaki mesafeye dikkat çekmiştir. Gücün dine yaklaşmasının, dini yüceltmekten çok onu araçsallaştırma riskini taşıdığını söylemişlerdir. İktidarın kutsallaştığı yerde, eleştirinin günah sayıldığını görmüşlerdir. Bu yüzden, yöneticilere yakın olmayı değil, hakikate yakın olmayı tercih etmişlerdir. Bedeli ağır olsa bile, bazıları ise halkın alışkanlıklarını sorgulamıştır. Herkes böyle yapıyor, cümlesinin, hakikati garanti etmediğini söylemişlerdir. Çoğunluğun yanılıyor olabileceğini, geleneğin her zaman doğruyu taşımayabileceğini dile getirmişlerdir. Bu, özellikle din söz konusu olduğunda büyük bir rahatsızlık üretir. Çünkü gelenek, insanlara güven verir. Onu sorgulamak ise belirsizlik doğurur. Bu alimlerin bir kısmı, bilginin ahlakla birleşmediği sürece tehlikeli olabileceğini savunmuştur. Çok bilen ama merhametsiz olanın, az bilen ama samimi olandan daha hayırlı olmayabileceğini dile getirmişlerdir. Bilginin kibir üretebileceğini, ibadetin gösteriye dönüşebileceğini, dindarlığın bir üstünlük yarışına evrilebileceğini söylemişlerdir. Bu sözler, dindar çevrelerde bile rahatsızlık oluşturur. Çünkü eleştiri dışarıdan değil, içeriden gelir. Zamanla bu isimler iki yolla etkisizleştirilmiştir. Ya aşırı yüceltilerek ulaşılmaz hale getirilmişlerdir ya da tamamen görmezden gelinmişlerdir. Aşırı yüceltme, aslında sessiz bir susturma yöntemidir. Çünkü ulaşılmaz olan örnek alınmaz, sadece hayranlıkla izlenir. Oysa bu alimler, takip edilmek değil, anlaşılmak isterdi. Bugün onların metinlerine dönüldüğünde, şaşırtıcı bir şey olur. Yüzyıllar önce söylenmiş cümleler, bugünün tartışmalarına birebir dokunur. Din ile siyaset ilişkisi, ahlakın şekle indirgenmesi, bilginin güce hizmet etmesi, adaletin ertelenmesi, değişen kelimeler olur ama sorunlar aynı kalır. Bu da şu soruyu doğurur, gerçekten ilerledik mi, yoksa sadece dili mi değiştirdik? Belki de bu alimlerin en büyük mirası, verdikleri cevaplar değil, bıraktıkları sorulardır.
Çünkü cevaplar zamanla eskir ama doğru sorular canlı kalır. Onlar, dini tamamlanmış bir sistem olarak değil, insanla birlikte sürekli sınanan bir emanet olarak görmüşlerdir. Bu bakış, konforlu değildir. Ama dönüştürücüdür. Bu yüzden bu isimleri yeniden gündeme getirmek, bir nostalji değildir. Aynı hataları daha şık kelimelerle tekrar etmemek için bir uyarıdır. Onların sesi, geçmişten gelen bir yankı değil, bugüne yöneltilmiş bir çağrıdır. Duymak isteyen için hala açıktır. Duymak istemeyen için ise her zaman olduğu gibi, fazlasıyla rahatsız edicidir. Rahatsız edici olan şey çoğu zaman söylenenin içeriği değil, insandan talep ettiğidir. Bu alimler, inancı bir miras gibi devralıp korumayı yeterli görmez. Onlar için iman, sürekli yenilenmesi gereken bir bilinç halidir. Bu yüzden de, biz zaten doğruyuz, rahatlığına izin vermezler. İnsanı, kendi doğrularını yeniden tartmaya çağırırlar. Ve bu çağrı, her çağda az kişi tarafından sevilir. Bazıları, dindarlığın ölçüsünün görünürlükle karıştırılmasına itiraz etmiştir. Çok konuşan, çok gösteren, çok şekil üreten bir dindarlığın, içi boş olabileceğini söylemişlerdir. Sessizliğin, gösterişten daha samimi olabileceğini, az sözün, çok sloganlardan daha ağır gelebileceğini dile getirmişlerdir. Bu düşünce, özellikle kalabalıkların alkışına alışmış yapılar için tehlikelidir. Çünkü sessizlik alkış getirmez. Bazı alimler ise korku diliyle kurulan din anlayışına mesafe koymuştur. Cehennemi sürekli hatırlatan ama merhameti unutan bir dilin, insanı ıslah etmekten çok ya uzaklaştıracağını ya da ikiyüzlü kılacağını savunmuşlardır. Korkunun disiplin üretebileceğini ama ahlak üretemeyeceğini söylemişlerdir. Ahlakın ancak bilinçle ve içtenlikle gelişebileceğini vurgulamışlardır. Bu yaklaşım, kısa vadede etkili olmayan ama uzun vadede dönüştürücü bir bakıştır. Bu alimlerin bir kısmı, dini bilginin halka indirgenme biçimini de eleştirmiştir. Karmaşık hakikatlerin basit sloganlara dönüştürülmesini bir tür ihanet olarak görmüşlerdir. Çünkü hakikat, sadeleştikçe bazen bozulur. Herkes anlasın diye yapılan bazı anlatımlar, aslında kimsenin gerçekten anlamadığı yüzeysel kabullere dönüşür. Onlar, az kişinin derinlemesine anlamasını, çok kişinin yanlış anlamasına tercih etmişlerdir. Bu tavır, onları elitist olmakla suçlanacak noktaya getirir. Oysa mesele elitizm değil, sorumluluktur. Çünkü bu alimler, bilginin yanlış ellere geçtiğinde nasıl bir silaha dönüşebileceğini görmüştür. Yarım bilgiyle verilen fetvaların, eksik anlayışla kurulan hükümlerin nelere yol açabileceğini yaşamışlardır. Bu yüzden temkinlidirler, aceleci değildirler ve bu yavaşlık, hızlı çözümler isteyen çağlarda hoş karşılanmaz. Zaman ilerledikçe, bu isimler ya tamamen akademik raflara kaldırılmış ya da mistik bir sisin içine gizlenmiştir. Günlük hayata temas eden sert tarafları törpülenmiş, daha zararsız cümleleri öne çıkarılmıştır.
Böylece onların fikirleri, insanı rahatsız eden bir çağrı olmaktan çıkıp, süslü bir alıntıya dönüşmüştür. Oysa onların asıl derdi alıntılanmak değil, dönüştürmektir. Bugün bu metinlerle gerçekten yüzleşmek, kolay bir iş değildir. Çünkü insan, başkasını eleştirmeye alışkındır ama kendini sorgulamaya dirençlidir. Bu alimler ise doğrudan insanın konfor alanına hitap eder. Yanlış yolda olan başkalarından çok, doğru sandığını yanlış yaşayan seni işaret eder. Bu yüzden hala zordurlar. Bu yüzden hala tam anlamıyla kabul edilmezler. Belki de bu yüzden, her çağ bu alimlere biraz mesafeli durur. Onları tamamen reddetmez ama tam olarak da sahiplenmez. Arada bir yerde tutar. Güvenli bir uzaklıkta. Çünkü çok yaklaşmak, insanın kendisiyle karşılaşmasını gerektirir. Ve herkes bu karşılaşmaya hazır değildir. Ama yine de onların sesi kaybolmaz. Bazen bir cümlede, bazen bir soruda, bazen bir iç huzursuzluğunda yeniden ortaya çıkar. İnsan, rahat olduğu halde içi sıkılıyorsa, belki de o ses yeniden duyuluyordur. Ve belki de asıl mesele, bu sesi susturmak değil, onunla yüzleşecek cesareti bulabilmektir.